Galatasaray'ın milli yıldızı Barış Alper Yılmaz'ın temsilcisi Tuncay Maldan, 24 yaşındaki futbolcunun geleceğiyle ilgili dikkat çeken açıklamalar yaptı. Sarı Kırmızılıların Barış Alper'i takımda tutmak istediğini söyleyen Maldan, transferin son günü Nottingham Forest, Barış Alper için 25 milyon euroluk bir teklif yaptı. Galatasaray bu teklifi reddetti. Transfer dönemi boyunca da İngiltere, Almanya, İtalya ve Fransa'dan da resmi teklifler aldık şeklinde konuştu. YouTube kanalımıza abone olarak en güncel videolardan haberdar olabilir. İlginç ve bilgilendirici içeriklerimize ilk siz ulaşabilirsiniz. Desteklerinizle büyüyen ailemize katılmak için abone olmayı unutmayın. Hadi siz de aramıza katılın.